Şimdi sınavda kimse sana söylemeyecek. Mesela eğer sen e, ayağını tam gördüğünde durmazsan ya da hani köşeyi çok geçtiğin zaman da araban sığmaz, kaldırıma yakın olur. Onlar önemli.
İlk yaptığımda şunu tam kaybettim. Buraya çok yakın oldum hocam. Az ucunda gördüm.
Onda, ondan olmadı güzelim. Onunla alakası yok. Ya ayna ayarından ya köşede bir sıkıntı var. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun Gamze? Dur dur dura dura. Hı, ikinci dubayı gördü. Tekeri düzeltecek. Sen demek ki şurada düz gelmeyi fazla yapmışsındır. Bak düzeltti. Anladın mı? Ya burada fazla gelirsin, araban kaldırıma gider ya orada. İki seçenekten biri. Ha, abla sen hep dura dura yap hata yapmamak için, anladın mı? Yavaş yaparsan bir şey olmaz. Her zamanki gibi ayarla. İyi mi? E o zaman şimdi ne yapacağız? Aferin ha. Ya şöyle bir özgüvenli olun ya. Bu yapanlar çok mu akıllı? Sizin eksiğiniz özgüven, bir de fazla kafayı çalıştırmamak, anladın mı? Hazırcı olmayacağız. Hadi bakalım. Bırak freni. Sağ aynana bakarak. Çok yakın. Yavaş yavaş. Birazcık daha tam paralel olmadı. Bak gördün mü? Ön teker daha az basıyor. Yani tam paralel yap yukarıyla. Tamam. Lastiği düzelt. Ya ben evin önüne arabayı koydum da benim arabamın lastiği düzgün olacak arkadaş. Arkada da yerim var. Aferin. Şu an iki dakikada yaptım parkı. Hı.